Selamlar arkadaşlar, ben Özüm Matematik kanalından Doğukan Hoca. Bugün sizlere rasyonel sayılar konusunu anlatacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, tam sayıları anlattık. Bununla ilgili iki üç video çektik. Şimdi rasyonel sayılar konusunu anlatacağız. Bundan sonra cebirsel ifade, eşlik ve denklem, e, sonra oran orantı konuları var. E, fakat tabii ki bundan sonra hemen sonra ondalıklı sayıları da anlatacağız. Orası da bizim için çok önemli çünkü. Arkadaşlar bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca çekmemi istediğiniz, önerdiğiniz videolar varsa da bunları da yorumlar kısmına yazarsanız e, çok güzel olur. Orada etkileşimli bir şekilde e, konuşmuş, haberleşmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar e, ne anlatacağız bu videoda? Çok uzun bir video paylaşmayı düşünmüyorum. Rasyonel sayıları tanıyacağız. Basit kesir, bileşik kesir, toplamasından çıkarmasından da bahsedeceğiz. Çarpma, bölme, e, çok adımlı işlemler, bunları diğer videoda paylaşmayı düşünüyorum. Çok uzun olsun istemiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılar. Rasyonel sayılarda bir basit kesir, bir de bileşik kesir vardı. Şimdi basit kesir neydi? Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyorduk. Ama payı paydasına eşit veya büyükse de buna bileşik kesir diyorduk. Peki hocam bunları sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz? Sayı doğrusunda gösterme çeşidi şudur. Mesela diyelim ki elimde beş, iki bölü beş kesir var. Bunu hocam sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Arkadaşlar e, basit kesirler her zaman sıfırla bir arasında yer alır sayı doğrusunda. Yani bir sayı doğrusu çizdiğinde mesela bir basit kesir göstermek istiyorsan hocam sıfır ve bir diye şöyle e, çizmen lazım. Basit kesirler ne dedik? sıfır ile bir arasında daim olmak zorunda. Arkadaşlar pay kadar böleceğiz. Payda kadar ilerleyeceğiz. Yani benim kullandığım kelime bu. Pay kadar böl, payda kadar e, payda kadar böl, pay kadar ilerle. Şimdi payda kadar bölelim. Kaç parça? beş parçaya böleceğiz. Hatta arkadaşlar aşağıda yapmışız zaten. Bakın sıfır ve bir burada değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. beş parça ayırmış mıyız? Evet. Peki pay kadar ilerliyorduk. Pay kadar ilerliyorduk. Payında kaç yazıyor? iki yazıyor değil mi? O zaman bir, iki adım ne yapıyoruz? İlerliyoruz. Yani şuradan buraya geldik. Burası neymiş? iki bölü beşmiş. iki bölü beş noktasını bu şekilde gösterdik. Mesela üç bölü yedi noktası nasıl göstereceğiz? Ne dedik? sıfır ile bir arasındadır. sıfır burada, bir burada. Payda kadar bölüyorduk. yedi parçaya böleceğim değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi parça ayırdım. Sonra diyorum ki hocam pay kadar ilerliyorum. bir, iki, üç. Bakın buraya geldim değil mi? O zaman burası neymiş? üç bölü yedi noktasıymış. Bu arkadaşlar yani gayet kolaydır. Herkes yapabilir, öğrenebilir. Şimdi bileşik kesirleri nasıl göstereceğiz peki? Bileşik kesirleri de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu bakalım. Evet tamam. Sayı doğrusunda bileşik kesirler bir noktasından veya birin sağ tarafında yer alır. Ee, yani sıfır ile bir arasında basit kesir vardı. birin üstü ve birin sağ tarafı da bileşik kesirler yer alır. Mesela aşağıda bir bölü bir ve beş bölü iki kesirlerini sayı doğrusuna gösterelim demiş. Yani gösterilmiştir demiş. Şimdi bir bölü bir arkadaşlar. bir bölü bir nedir? birdir değil mi? E o zaman birin tam üstüne gelip gösterebilirim. Bu kadar. Yani birin tam üstü nedir?
bir bölü bir noktasıdır. Peki hocam beş bölü ikiyi nasıl göstereceğiz? Bakın arkadaşlar. beş bölü iki göstermenin iki yol vardır. Ben hangi yol kullanıyorum? Ben diyorum ki beş bölü ikiyi gelin basit kesir, yani tam sayılı kesir şeklinde yazalım. iki defa var. iki kere iki dört. bir, beşten dört çıktı bir. iki tam. iki tam bir bölü iki mi oldu bu? Evet. Diyorum ki hocam bu kesir buradaki tam kısımda yazan sayı ve onun bir ardışığı arasındadır her zaman. Mesela burada iki yazıyorsa iki ile üç arasındadır. dört yazıyor, dört, dört yazıyorsa dört ile beş arasındadır. altı yazıyorsa altı ile yedi arasındadır. Kaç yazıyormuş? iki yazıyormuş. O zaman diyorum ki hocam bu iki ile üçün arasındadır. Peki aralığı kab-, e, karar verdim. Peki kaç parça ayıracağım? Payda kadar bölüyordum değil mi? iki parçaya böleceğim. bir, iki. iki parçaya böldüm. Pay kadar da ilerleyeceğim. Pay neresi? bir. O zaman bir adım ilerledim. Burası oldu. Bakın beş bölü iki geldi. Bu şekilde de bileşik kesiri çok rahat bir şekilde gösterebilirsiniz. Başka bir yol daha var. Şunları temizledim. Başka yolda şöyle arkadaşlar. Sen e, bütün aralıkları, yani şimdi beş bölü ikiye paydası kaç yazıyor? iki. Bütün aralıkları sıfırdan başla, bütün aralıkları iki parçaya ayır. Bak şöyle bütün aralıkları iki parçaya ayırdık. Sonra payda kaç yazıyor? Pay beş değil mi? O zaman bir, iki, üç, dört, beş. Ne oldu? beş bölü iki oldu. Bakın bu daha kolaydır. Yani az öncekinde basit e, tam sayılı kesire çevirip yerini gösteriyordum. Şu an ise diyorum ki bütün aralıkları iki parçaya böl. Sonra beş adım sıfırdan başlayarak beş adım ilerle. Bileşik kesiri de bu şekilde sayı doğrusunda gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi rasyonel sayıları tanıyalım. Rasyonel sayılar nedir, ne değildir bunu konuşacağız şimdi de. Şimdi bizim için tanım çok önemli arkadaşlar. Yani tanımsız biz rasyonel sayı veyahut da herhangi bir konu olsun tanımı es geçmiyoruz. Her zaman tanımla ilerliyoruz. Tanım ne diyor? A bir tam sayı. Bak A bir tam sayı. O zaman A ne olabilir? Hocam sıfır olabilir, eksi bir, eksi iki, on, üç, eksi üç, bunlar her şey olabilir. Tam sayı ve B sıfırdan farklı tam sayı. He, B de tam sayı ama sıfır değil. Hocam A sıfır olabilir mi? A sıfır olabilir ama B sıfırdan farklı diyor. Tamam. Olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir. Adı verilir diyor. Yani şöyle mi diyor? A ve A bölü B olacak. A da tam sayı olacak. B de tam sayı olacak. Ama B sıfırdan farklı olacak. Bunlara biz ne ismini veriyormuşuz? Rasyonel sayı. Rasyonel sayı ismini veriyormuşuz. O zaman arkadaşlar mesela şu bir rasyonel sayı mıdır? Konuşalım. Bakın mesela biraz örnek verelim. sıfır bölü üç bir rasyonel sayı mıdır? Şimdi ne demiştim? A ve B tam sayı olacak. B sıfırdan farklı olacak. B dediğim sayı paydaydı değil mi? Payda da yer alırdı. Payda sıfırdan farklı mı? Evet hocam üç. Pay kaç? sıfır.
Pay önemli değil arkadaşlar. Pay her değeri alabilir. Yani her değer dedim, her tam sayı değerini alabilir. Sıfır da alabilir ama payda sıfır olmasın. Yani sıfır bölü üç güzel ama üç bölü sıfır olamaz arkadaşlar. Tamam mı? üç bölü sıfır tanımsız olur. Yani payda da sıfır olsun istemiyorum. Bu rasyonel sayı değildir ama yukarıdaki nedir? Bir rasyonel sayıdır. Mesela şu peki. Mesela beş ya da eksi beş. Bir rasyonel sayı mıdır? Evet, çünkü bunun paydasında gizli bir vardır. Bak bu da tam sayı, bu da tam sayı. Demek ki bu sayı neymiş? Bir rasyonel sayıymış. Şimdi bana diyor ki sayı doğrusunda negatif rasyonel sayılar sıfırın sol tarafında, yani sıfırın solunda, pozitif rasyonel sayılar da sıfırın sağ tarafında yer alır. Yani şundan bahsediyor. Şurayı temizleyelim arkadaşlar. Şurayı temizledik. Mesela şöyle bir sayı doğrusu olsun. Tamam mı? Aynı tam sayılar gibi sıfır şurası olsun. Solunda negatifler, sağında pozitifler yer alır. Negatif rasyonel sayılar kümesi Q eksi, pozitif rasyonel sayılar kümesi Q artı ile gösterilir. Mesela şurası o zaman Q eksi mi oldu? Evet. Burası ne oldu? Q artı oldu. Rasyonel sayıların tamamı ise Q harfiyle gösterilir. Yani şuralar tamamıyla Q harfiyle gösterebiliyormuşum arkadaşlar. Neydi? Tam sayılar mesela Z harfiyle gösterilirdi. Pozitif tam sayılar Z artı, negatif tam sayılar Z eksiydi. Burada da rasyonel sayılar Q'ydu. Pozitifler Q artı, negatifler Q eksi şeklinde gösteriliyormuş. Buraları temizledik. Şimdi, şimdi çok kritik bir bilgi arkadaşım. Bu yani çok önemli. Diyor ki A bölü B bir rasyonel sayı olmak üzere. Tamam hocam. A bölü B bir rasyonel sayı olacakmış. Burada diyor ki ben eksiyi şuraya koyarsam, yani A bölü B'nin tam kesir çizgisinin, o çizgi var ya, bölü çizgisi, onun tam önüne koymuşum. Bu diyor e, ya bu eksi A bölü B'ye eşittir diyor. Yani diyor ki bu eksiyi sen al buraya koy diyor. Eşit. Ya da diyor ki bunu al buraya koy, yine eşit. Yani bu üç ifadede, üç gösterimde birbirine neymiş? Eşitmiş. Yani ne anlatmak istiyor? Mesela diyelim ki elimde yedi bölü iki var. Tamam mı? Bu eksiği arkadaşlar <clears throat> tam şöyle kesir çizgisinin önüne koydum. Bununla bu matematikte aynı şeydir. Tamam, bak eksiği nereye koyduğun hiç önemli değil. Ya da bu. Ya da bu. Bakın bu üçü özetle bana diyor ki bu üçü aynıdır. Doğrudur arkadaşlar. Bakın bu bilgi bu sene çok kullanacağız. Tamam mı? Bu bilgi o yüzden çok önemlidir. Yani bu eksinin eksiği biz hareket ettiriyoruz. Yani şamar olanı çeviriyoruz. Her yere koyuyoruz. Yani çok önemli değilmiş demek ki rasyonel sayılarda. Her tam sayı paydası bir olan bir rasyonel sayıdır. Mesela az önce ben eksi beş örneğini vermiştim ya, paydasına bir koymuştuk. Her tam sayı diyor. Mesela eksi yedi olsun. Paydası bir olan, paydası bir olan bir rasyonel sayıymış. Peki hocam sıfır da bir tam sayı değil mi? Evet. Peki sıfır da bir rasyonel sayı mıdır? Evet arkadaşlar. Sıfırın da paydasında bir vardır. Bu da ne olur? Bir rasyonel sayı olur. Ee, var mı sıkıntı yok. Mesela bu bir rasyonel sayı mıdır? Eksi beş bölü eksi üç. Evet arkadaşlar, çünkü bu da Tam sayıdır. Bu da tam sayıdır. Payda da burada engel neydi? Paydanın sıfırdan farklı olmasıydı. Sıfırdan farklıymış. O zaman tamam, sıkıntı yok diyoruz. Rasyonel sayılar bu şekilde arkadaşlar. Tanımı budur yani. Rasyonel sayılar nedir dersek bunu söyleyeceğiz. Peki bunların karşılaştırılması var. Yani karşılaştırma dediğimiz ifade nedir? Ee, küçüktür, büyüktür gibi. Ee, yani iki tane rasyonel sayı verdiğimde küçük olanı büyük olanı tespit etmektir. Şimdi diyor ki birinci öncülde paydalar eşit olan rasyonel sayılardan payı büyük olan rasyonel sayı daha büyüktür. Yani diyor ki paydalar eşit olsun diyor. E, payı büyük olan daha büyüktür. Mesela aşağıda bir örnek var. Şimdi üç bölü on bir var. Bir de sekiz bölü on bir var. Bunların paydaları eşit mi arkadaşlar? Evet. Bakın payda eşitse paydaya çizgi at. üç sekizden küçük müdür büyük müdür? Küçüktür. O zaman araya küçüktür işareti koyuyorsun. Tamam mı? Bu kadar. Yani normal düz aslında normal tam sayılarda üç sekizden küçük ya. üç küçüktür sekiz yapıyorsun. on birler eşitti. üç küçüktür sekiz yaptın. Peki hocam negatif olsa ne olur? Hiçbir şey değişmiyor. Mesela bak eksi sekiz bölü beş eksi üç bölü beş diyor değil mi? Bak paydalar eşit mi? Evet. beşlerin üstüne çizgi attım. Eksi sekiz mi küçüktür? Eksi üç mü? Şimdi eksi sekiz eksi üçten daha küçüktür. Çünkü sayı doğrusunda arkadaşlar eksi sekiz buradaysa eksi üç buralardadır. Hatırlayın biz ne demiştik? Sayı doğrusunda sağdakiler her zaman soldakilerden büyüktür. Bu sağda olduğu için daha büyüktür. Demek ki arkadaşlar o zaman eksi sekiz bölü beş eksi üç bölü beşten daha küçük oluyor. Var mı anlaşılmayan? Umarım yoktur. Eğer varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsun. Sonra bu ilk öncülü anladık. Payları eşit olan. Şimdi ya payda eşit olacak ya da pay eşit olacaktı. E, olan rasyonel sayılardan paydası küçük olan rasyonel sayı daha büyüktür. Paydası küçük olan rasyonel sayı daha büyüktür. Yani burada tam tersi bir işlem söz konusu. Mesela buraya geçtim. iki bölü beş var, iki bölü üç var. Arkadaşlar şunların üstüne bir çizgi atıyorsun. Şimdi normalde beş üçten büyük değil mi? Evet. Ama paydada olunca diyorsun ki hocam tam tersi işaret koyuyorsun. Yani paydası küçükse büyük oluyor, büyükse küçük oluyor. O zaman ne yaptım? Küçüktür işareti koydum. Mesela diğer örnekte dörtler neymiş? Birbirine eşitmiş. Ee, o zaman şöyle düşünüyorum. Bir eksi beşim oluyor. Bir de eksi yedim oluyor değil mi? Eksi beş normalde eksi yediden büyük mü? Evet hocam. Ama paydada yer aldığı için küçüktür diyorsun. Tamam mı? Tam tersi işaret koyuyorsun. Benim size tavsiyem arkadaşlar genelde rasyonel sayılarda e, şey yapmanız. Yani e, paydayı eşitlemeye çalışmanız. Çünkü payı eşitlersen biraz kafa karışıklığı olabiliyor. Zaten bu yıl yani sekizinci sınıfta genelde biz payda eşitlemeden yola çıkacağız. O yüzden payda eşitlemeyi iyi bilmemiz lazım. Bir de arkadaşlar diyor ki bir rasyonel sayının pay ve paydasını aynı sayıyla bölünmesine sadeleştirme denir. Şimdi bu bu sene çok işimize yarayacak. Mesela diyelim ki elimde hocam seksen bölü iki yüz kırk var. Tamam mı? Pay ve payda en sade halini yazmak için diyorum ki acaba aynı sayıya bölebiliyor muyum? Evet, bakıyorum ikisi de ona bölünüyor mesela. sekseni ona bölsem Bir de iki yüz kırkı ona bölsem, sekseni ona bölsem sekiz. iki yüz kırkı ona bölsem yirmi dört değil mi? Şimdi diyorum ki peki aslında sanki yine bölme işlemi var. sekizi sekize bölsem bir gelmez mi? Evet. yirmi dördü sekize bölsem bu sefer ne gelir? üç gelir. bir bölü üçmüş. Yani arkadaşlar sadeleştirme dediğim olay şudur. Yukarıya ve aşağıya aynı anda bölme yapıp aynı sayıya bölmektir. Tamam mı? Aynı sayıya böleceksin. Ya eşitlikçi yaklaşıyoruz. Yani yukarı ikiye bölüyorsan aşağıya da gel ikiye böl. Yukarıyı ona bölüyorsan aşağıya da gel ona böl. Sadeleştirme dediğimizde bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi toplama ve çıkarmadan bahsedelim. Sonra videomuzu burada tamamlayalım. Rasyonel sayılarla toplama çıkarma işlemidir. Arkadaşlar diyor ki rasyonel sayılarla toplama veya çıkarma işlemi yapılırken önce rasyonel sayıların paydalarına bakılır. Bakın çok önemli. Ne yapıyormuşuz? Paydasına bakıyormuşuz. Ne yapıyormuşuz? Paydasına bakıyormuşuz. Rasyonel sayıların paydaları eşit ise paylar toplanır veya çıkarılır. Elde edilen sayı sonucun payı olarak yazılır. Eşit payda ise sonucun paydası olarak yazılır. Yani şöyle söylüyor. Mesela <clears throat> şimdi şuradan örnek verelim. Mesela üç bölü yedi artı iki bölü yedi var. Arkadaşlar burada paydalar eşit midir? Evet, o zaman direkt payları toplayıp pay olarak yazacaksın. Mesela üç ile ikiyi toplayacaksın. üç ile ikiyi topla kaç yapıyor? beş yapıyor değil mi? O zaman beş bölü yedi oluyor benim işlem. Bu kadar. Ya da mesela sağ tarafa bakalım. dört bölü on dört eksi bir bölü on dört. Diyorsun ki arkadaşlar payda eşit mi? Evet. O zaman on dördü yazıyorsun. Sonra dörtten biri ne yapıyorsun? Çıkarıyorsun. üç. O zaman üç bölü on dört oluyor. Aslında çok kolay. Paydalar eşitse direkt işlemimizi yapıyormuşuz. Toplama veya çıkarma. Ama paydalar eşit değilse önce paydalar eşitlenir. İlk önce eşitleme yapılır. bir. Paydalar eşitlendikten sonra paylar toplanır veya çıkarılır. Yani arkadaşlar ilk önce senin yapacağın şey neymiş? Paydaları eşitlemekmiş. Rasyonel sayılarda toplama çıkarma yaparken benim en önemli dikkat ettiğim şey paydaların durumudur. Paydaları her zaman eşitlemektir. Tamam mı? Şimdi mesela aşağıda bir örnek var. Bunu da birlikte yapalım. Şuraları temizleyelim. iki bölü beş ile üç bölü sekizi toplayacağız. Nasıl toplayacağız? Paydalar eşit değil. Eşitleyelim hocam. Birini bak sekiz ile çarparım. Diğerini de beş ile çarparım. Yani şöyle çapraz çarpım yapabilirsiniz. Ee, burada. Ne olur arkadaşlar? sekizi iki ile çarpıyorum. on altı. sekizi beş ile çarpıyorum. kırk. beşi üç ile çarpıyorum. on beş. beşi sekiz ile çarpıyorum. kırk yapıyor. Şimdi kesir çizgisini çizdim. Arkadaşlar paydalar eşitlendi değil mi? O zaman direkt paydayı yazıyorsun kırk. Sonra on altı ile on beşi ne yapacaksın? Toplayacaksın. Bu da ne yapıyor? otuz bir yapıyor. otuz bir bölü kırk. Bu kadar arkadaşım. Yani paydaları eşitledim. Sonra toplama ve çıkarma yaptım. Mesela burada bir çıkarma işlemi var. Paydaları yine farklı. O zaman çaprazları alt alta yaz. Buraya beş yazdım. Buraya yedi yazdım.
beşi üç ile çarptın, pardon, on beş yaptı. beşi yedi ile çarptın, otuz beş yaptı. yediyi iki ile çarptın, on dört yaptı. yediyi beş ile çarptın, otuz beş yaptı. Ortada hangi işaret var? Eksi var, eksiyi yazıyorum. Sonra diyorum ki on beşten on dört çıkarsa bir gelir. otuz beşleri ama birbirinden çıkarmıyorsun. otuz beşi direkt yazıyorsun. bir bölü otuz beş gelir. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi de bu kadar. Ne yaptık videoda? Ras-, e, sayı doğrusuna gösterdik basit kesiri ve bileşik kesiri. E, rasyonel sayıları tanıdık. Sonra e, karşılaştırmasını yaptık. Topladık, çıkardık. Arkadaşlar bunlarla ilgili detaylı soru çözümü bu videodan sonra olacak. E, yani bu video dediğim çarpma, e, diğer videoda çarpma, bölme, e, çok adımlı işlemleri göreceğiz. Hatta bunlarla ilgili sorular da çözeceğiz. Diğer videoda da e, toplama çıkarma ile ilgili vesaire böyle geniş bir e, soru çözmeyi planlıyorum. E, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.